Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir dizi uygulaması paylaşacağım. Gayet güzel. Hem browser'dan, Chrome'unuzdan izleyebilirsiniz. Hem de uygulaması var. İsterseniz oradan da indirip kurup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Chrome'da bu şekilde sayfasından bu şekilde kullanabilirsiniz. Bayağı bir dizi var. Film yok arkadaşlar. Sadece diziler var. Dublajlı, dublajsız, altyazılı, orijinal olarak izleyebilirsiniz. Uygulamayı indirmek için yine uygulamayı T V Box'larınızda kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Telefonlara hiçbir A P K'yı tavsiye etmiyorum. Yükleyip yüklememek sadece size kalmış dediğim gibi. Yukarıdan mobil uygulama indirme seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Yukarıda bir duyuru var oradan. Daha sonra A P K bölümüne sizi yönlendiriyor zaten. Play Store yazıyor. Ona tıklayarak A P K'yı bu şekilde indiriyorsunuz. Dosyanın inmesini bekliyorsunuz. Dosya indikten sonra ya Download klasörüne iniyor ya da e, Google Chrome'un yukarıda üç nokta görüyorsunuz. Orada indirilenlerden de bulabilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi iniyor. Daha sonra inmesini bekliyorsunuz. Evet, biraz bekleyeceğiz inmesini. Aslında inmiş olması da lazım. Evet, şöyle bir bakalım. Geri gelelim. Dosya sistemine geliyoruz. Download bölümüne girerek dosyayı bulabilirsiniz, A P K dosyasını. Oradan kuruluma geçiyoruz. Tıklıyoruz kurulum için. Yükle diyoruz. Bilinmeyen kaynaklar açık değilse arkadaşlar bilinmeyen kaynakları açarak tekrardan yükleyebilirsiniz. Bekliyoruz yüklenmesini. Çok büyük bir dosyası yok. Çabuk yükleniyor. Güvenlik taraması yapılıyor. Herhangi bir sıkıntı olmadığı gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde aynı Chrome'da gözüktüğü gibi gözüküyor. Herhangi bir tanesini deniyorum. Evet, açıldı, sıkıntı yok. Herhangi bir reklam çıkmıyor. Başka bir tane deneyelim.
Evet, o da güzel. Herhangi bir reklam çıkmıyor. Ekran büyüyebiliyor. Yan çevirip de telefonda kullanmak isteyenler gene büyüyebilir. Hızlı da bayağı bu uygulama. Geçişler falan gayet güzel.
Onu yapmaz.
Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız zile tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.